Merhaba arkadaşlar, TYT coğrafya denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Aşağıdaki paralellerden hangisi üzerinden 5550 kilometre kuzeye gidilirse 30 derece güney enlemine ulaşılır? Arkadaşlar bu tür sorularda önce ekvatoru belirliyoruz. 0 derece ekvator. Ulaşacağımız paralel 30 derece güney paraleli. Onu da çiziyoruz arkadaşlar. 30 derece güney paraleline ulaşmışım. Nereden? Kuzeye giderek. Kuzeye gittiğime göre arkadaşlar bakınız. Kuzey bu yönde. Kuzey. Bu şekilde 30 derece güneye ulaşamam. Demek ki ben nereden gelmem gerekiyor? Daha güney bir enlemden gelmem gerekiyor. Daha güney bir paralelden gelmem gerekiyor. Demek ki benim hareket ettiğim paralel burası arkadaşlar. Peki burası kaç derece paralel? Nasıl bulmam gerekiyor? 5550 kilometre kuzeye gitmişim. Bu mesafe 5550 kilometre. O halde iki paralel arası 111 kilometre olduğuna göre 5550 bölü 111. Demek ki 50 paralel. Bu arada 50 paralel var arkadaşlar. 30 güney. 50 paralel daha gelirsem cevabımız 80 güney paraleli olur arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda bazı ülkeler ve o ülkede görülen toprak türü eşleştirilmiştir. Bunlardan hangileri yanlıştır? Kanada podzol. Podzol topraklar nerede görülür arkadaşlar? Sert karasal iklimin nemli sahalarında. Sert karasal iklim, nemli ormanlar altında. Sert karasal iklimde iğne yapraklı ormanlar altında podzol topraklar görülür. O halde Kanada'da sert karasal iklim var mı arkadaşlar? Var. O halde podzol toprakları Kanada'da görebilirim. Brezilya tundra toprakları. Tundra toprakları nerede görülür arkadaşlar? Kutup altı iklimde, tundra ikliminde 8-9 ay boyunca donmuş topraklardır tundra toprakları. Brezilya'da bunlara rastlayamayız. Terra Rossa toprakları İtalya'da. Terra Rossa toprakları Akdeniz iklim bölgesinde görülür arkadaşlar. İtalya'da Akdeniz iklim bölgesine giriyor mu? Evet. Demek ki İtalya'da Terra Rossa'da görülebilir. Mısır'da çöl toprakları. Çöl toprakları çöl bölgelerinde mekanik yani fiziksel parçalanmanın şiddetli olduğu kum türü topraklardır arkadaşlar. Mısır'da çöl var mı? Evet, Sahra Çölü'nün bir kısmı Mısır'da olduğundan çöl topraklarına rastlayabiliriz. Norveç laterit topraklar. Lateritler ekvatoral iklim bölgesinde sıcak ve nemli. Sıcak, nemli koşullar altında oluşan topraklar. Sıcak ve nemli iklim Norveç'te görülür mü arkadaşlar? Hayır. O halde Norveç'te laterit topraklar görülmez. Yanlış olanlar 2 ve 5 arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi hızlı nüfus artışından en az etkilenir? Kalkınma hızı, kalkınma hızıyla nüfus artış hızı arasında bir ilişki var arkadaşlar. Nüfus artış hızı hızlı ise kalkınma hızı yavaşlar veya nüfus artış hızı yavaşsa kalkınma hızı artabilir, bir ilişki söz konusu. Kadın erkek nüfus oranları, cinsiyet doğumdan gelir arkadaşlar. Eğer tek çocuk politikası gibi bir politika uygulanmıyorsa ülkelerin veya dünyanın cinsiyet durumu hemen hemen yarı yarıyadır, fazla bozulmaz. Eğer aksi bir politika uygulanmıyorsa nüfus artış hızı düşsün veya artsın. Kadın erkek cinsiyet durumu ne yapmaz arkadaşlar? Denge kolay kolay bozulmaz. Bununla bir ilgisi yok. Doğal kaynak tüketimi hızlı nüfus artışıyla ilgili, daha fazla tüketilebilir. Göçler hızlı nüfus artışı olan yerlerde iç göçler veya dış göçler artacaktır. Bir alakası var. Kişi başına düşen milli gelir hızlı nüfus artışı olan ülkelerde kişi başına düşen milli gelir azalacaktır veya tersinde artacaktır. Bir ilişki söz konusu. Cinsiyet nüfus artış hızının yüksek ya da düşük olmasıyla değişmez arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki özelliklerden hangisi yukarıdaki haritada işaretlenen herhangi bir yere ait değildir? Günlük, yıllık sıcaklık farkı en azdır. Haritaya baktığımızda arkadaşlar Amazon havzasını görüyoruz. Ekvatoral iklim, yıllık sıcaklık farkı birkaç derece. Demek ki A seçeneği var haritada. Bitki örtüsü son derece cılızdır. Bakınız Avustralya'nın iç kesimleri çöl. Ve burada hem Grönland'ın kıyı kesimleri hem iç kesimleri işaretlenmiş. Bitki örtüsü son derece cılız. B seçeneği de var arkadaşlar. Ocak ayında en soğuk alandır. Ocak ayında arkadaşlar Kuzey Yarımküre kışı yaşıyor. En soğuk alan Sibirya mıdır? Evet, dünya üzerinde Ocak ayında en soğuk yer Sibirya. Bu da var arkadaşlar. Karma ormanlar yaygın olarak bulunur. Karma ormanlar Avrupa'nın kuzeybatısında, Kuzey Amerika'nın güneydoğusunda ve Kuzey Amerika'nın batı kıyılarında, Yeni Zelanda'da, Karadeniz kıyısında karma ormanları görüyoruz. Ama bunlardan herhangi biri ne yapılmamış arkadaşlar? İşaretlenmemiş. O halde karma ormanlar yok. Dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Dört mevsim nerede belirgin olarak yaşanır? Orta kuşakta. Bakınız burada orta kuşak bölgesi işaretlenmiş. Yani şöyle yapalım.
Orta kuşakta 4 mevsim belirgin olarak yaşanıyorsa ilkbahar, yaz, sonbahar, kış bu bölgede de yaşanacaktır. Bu da var arkadaşlar. O halde cevabımız D. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki haritada işaretli yerlerden hangisinde deprem riski daha yüksektir? Arkadaşlar depremler ile fay hatları arasındaki sıkı ilişkiyi düşündüğümüzde Türkiye'deki fay hatlarını çizelim. Bakın Saros Körfezi'nden başladım. Marmara Denizi'nden İzmit Körfezi'nden geçtim arkadaşlar. Kastamonu Tosya'dan geçiyorum. Bakınız Tokat Erbaa'dan Muş Varto'ya kadar geldim arkadaşlar. Burası Kuzey Anadolu fay hattı. Doğu Anadolu fay hattını çizelim arkadaşlar. Hatay'dan ülkemize giriş yaptık. Elazığ üzerinden Doğu Anadolu fay hattı. Ve bir de Batı Anadolu fay sistemi ülkemizin batısında uzanmakta. O halde buradaki işaretli bölgelerden hangisi bir fay sistemi üzerinde veya hangisi bir fay sistemine daha yakın? Cevabımız 2 numara Batı Anadolu fay sistemi üzerinde. Arkadaşlar denememiz sona erdi. Oynatma listelerinden daha fazla deneme çözebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.